Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bigheads'leri bulma, yani büyük kafaları bulma oyunu oynayacağız. Şu an oyun yükleniyor. Ve arkadaşlar oyun yüklendi. Şimdi hemen bigheads'leri bulmaya başlayalım. Ben bu oyunu daha önce oynamıştım arkadaşlar. O yüzden birkaç tane şey biliyorum oyunla ilgili. Yani bu ilk oynayışım değil bu oyunu. Mesela bazı şeyleri bilmiyorum ama oyunda. Mesela buradan böyle dışarı bir şey var mesela. Yukarıda hemen onu size gösterebilirim şu an. Bakın. Hemen şuradan gidelim ve orada gizli yere bakalım arkadaşlar. Orası burası. Şimdi ağaçlarda bir tane çıkabiliyor. Bence o yüzden birkaç tane şeye bakmalıyız bu oyunda arkadaşlar. Ben hemen şu ağaca bakmalıyım. Yani hemen şu ağaca bakalım bence. Ya şu ayıcıklar ne diye sormayın. Onlar Ryan'ın quest'i yani. Şu an tam olarak gösterdiğim şu toplayı Ryan Quest'in başarımının ilk parçalarından birkaçı. Yani bu videodaki amacım bayağı şey olacak. Bayağı uzun sürebilir bu video. Burada mesela iskeletli mumyalı olan varmış. Bir anda iskeletli dedim ama mumyalıymış bu. Bizde şurada bir tane vardır. Evet, şurada bir tane bir şey buldum. Evet, acaba bu ne işimize yarayacak? Şu an hiçbir fikrim yok. Ben şu an balon girdim. Belki burada bir şey çıkabilir arkadaşlar. Galiba bunlarda da bir şey yok. O zaman hadi üste çıkalım arkadaşlar. Şunu da toplayayım. Ve dışarı çıkamıyoruz. Hemen bir daha girelim. Şimdi buradan çıkalım hemen. Arkadaşlar biraz daha buluruz umarım. Yani mesela şu şelalede bir tane var diye hatırlıyorum.
Abi bir anahtar buldum. Acaba bu anahtar nereye açıyor diye merak ediyorum şu an. Acaba buranın içine de giriliyor mu? Onu da merak ediyorum. Giriliyormuş. Evet arkadaşlar, girdik ve bayağı bir şey var burada. Anlamadım. Hepsi bir şey olabilir şu an. Çok şey bir yerdeyiz. Elmaslı olan var bir tane. Şunların içinden yürüyeyim ben hemen. Evet arkadaşlar, piramitten çıktım. Şimdi biraz daha arayalım o şeylerden bence. Acaba buralarda var mıdır? Evet arkadaşlar, çok gizli bir yere geldim. Hayır. Hemen aratalım şöyle. Acaba bu nasıl anlıyor? Acaba parlak bir nesnenin ortasında büyük topa yaşanacak bir kemik mi? Tamam, parlak bir nesne arayalım hemen. Evet arkadaşlar, şu an çok gizli bir yerdeyim. Yani biliyorsunuzdur burayı umarım. Ara bir kedini buldum da. Burası biraz şeye benziyor arkadaşlar. Orada şeye benziyor. Tam bir tane de şeyi buldum. Böyle. Bakın büyük defa. Sanki orada bir şey vardı arkadaşlar. Acaba şu nasıl anlıyor? Ya bunu anlamasını bilenler yorumlara yazsın nasıl anlıyor. Bunu bilenler. Evet ve ben bu tadını hala bulamadım. Bayağı bir şey çıkabilir diyorum. Hala bir şey çıkmadı.
Neyse biz biraz daha arayalım. Yoksa video bitti. Arkadaşlar şu an neşeli bir yere girdim. Acaba burada başka neler bulacağız? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar şu arabayı hatırladınız mı? Burada bir tane büyük lafa buldum. Acaba şunda bir şey var mı diyeceğim. Ve var. Umarım görüyorsunuzdur. Burada gizli bir merdiven var. Tepeye tırmanalım. Şurada dümdüz yürürsek. Bu ne? Şurada küre şeyi var. Dünya şeyin küresinin. Bayağı bir şey bulduk biz galiba bugünlük. Ve az sonra videomuzun sonuna geleceğiz ama ondan önce abone olup like atmayı unutmayın. Ve ben de bir tane bu videoyu bitireceğim. Evet, acaba şurayı nasıl tırmanabiliyoruz? Evet arkadaşlar, acaba şuraya nasıl tırmanabiliyoruz? Çok merak ediyorum. Acaba nasıl tırmanacağız arkadaşlar? Ve burada bir sonraki videonun konusu olduğunu diyecektim. Ama yine de almak istiyorum bunu. Bu yüzden çabalayacağım ve alacağım. Aldım, hemen şimdi alıyorum. Ve bunu da bulduktan sonra videonun burada sonuna gelelim. Bay bay. Ben Başar.